Merhabalar, gündeme dair bilgiler vermeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu videomuzda kabine toplantısı ne zaman gerçekleştirilecek, normalleşme takvimi ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Net tarih açıklanmıştır arkadaşlar. Kabine toplantımız pazartesi günü gerçekleştirilecektir. Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman Mayıs ayı sonuna kadar tedbirlerin bir kısmının devam edeceğini, Haziran ayında ise daha da rahatlayacağını ifade etmektedir. Ayrıca üç aşamalı normalleşme süreç planı yayınlanmıştı. Bu konuyla ilgili duyuruyu da kanalımıza yüklemiştik. İzlemeyen ve konu hakkında bilgi sahibi olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka web sayfamızı takip ederek üç aşamalı normalleşme süreci planı hakkında bilgi sahibi olabilirler. Kabine toplantısı gerçekleştirilecek. Bu toplantının ardından kontrollü normalleşme takvimini uygulamaya başlayacağız. Bu konudaki detaylar kabine toplantısının ardından bizlerle paylaşılacaktır. Paylaşıldığı an, gerekli duyurular yapıldığı zaman bizler de eğer bir aksaklık olmazsa canlı yayınımızı gerçekleştireceğiz. Canlı yayınımızı gerçekleştirirken olası durumların önüne geçebilmek için moderatör arkadaşlarımız olacaktır. Toplantının ne zaman biteceğiyle ilgili net bir bilgi bulunmamaktadır. Bizler her zaman olduğu gibi yakından takip ediyoruz. İşlemler başladığı anda bizler de canlı yayınımızı gerçekleştireceğiz. Konu hakkında sizlere net, güvenilir bilgileri vermeye devam edeceğiz. Niyetlerinin Mayıs ayı sonuna kadar nispeten ihtiyatlı hareket etmeyi sürdürmek, Haziran ayı ile birlikte günlük hayata daha da rahatlayacak şekilde tedbirleri önemli ölçüde gevşetmeyi planlıyorlar. Amaçlarının sürecin en az hasarla, en az kayıpla atlatabilmesini sağlamaktır şeklinde ifade edilmektedir. Kabine toplantısının ardından çok önemli açıklamalar yapılacak arkadaşlar. Bizler de bu açıklamaları anında sizlerle paylaşacağız. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Ayrıca YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Bu nedenle açıklamalar kısmında bulunan Telegram linkinden mutlaka Telegram grubumuza katılın. Çünkü oralarda da anlık paylaşımlar yapıyorum. İhtiyacımız olabilecek her türlü bilgiyi anında güvenilir bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Diğer bir videoda görüşene dek kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.